Bakınız, bir imaj değişikliği seyirciyi nasıl azdırdı. Hiç tahmin etmezdim. Demek imaj kocadan da mühim. <laughs> İmaj değiştirirken de tabii bütün sanatçıları hesaba kattım. Her bir imajımın değişikliğini bir sanatçıdan aldım. Mesela saçlarımı Zerrin Özer'den aldım. Küpelerim Nüket Duru'dan. Küpesiz yatağa girmez. Öyle bir manyaktır, bilir misiniz? Banyo yaparken bu kulağını yıkıyor, kuruluyup takıyor, bu kulağını <laughs> yıkıyor. Böyle herkesin bir şey düşkünlüğü var, ben de şey. Gözleri Türkan Şoray'dan aldım. Onun hep gözlerinin etrafı böyle kömürlük penceresi gibidir. Biliyorum, herhalde neticede çok güzel bir kadın olmuş olmam lazım. Dudaklarım Seren Serengil. Göğüsler Nadide Sultan. Efendim, vücut şey istiyorum, vücut. Ee, Seda Sayan. Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vur.
Boyumu şeyden almak istiyorum. Sezen Aksu'dan boyumu almak istiyorum. Bülent Ersoy'dan bir şey almadan olur mu? Gözlüklerim Bülent Ersoy'dan. Evet. Evet. Bülent Ersoy'un gözlüğü de takıldıktan sonra artık sahneye çıkan en güzel kadın olarak ve başlayabilirim. Herhalde çok tutulurum şu halimle. Tuti. Aa, dur bu Emel oldu ayol. Tuti mucize gü yemne de sen. Ay uğraşamam, tamam. Show girl olmaktan bıktım. Kendime bir meslek seçmek istedim. En uygun mesleği bir nikah memureliği düşündüm. Benim gibi ciddi bir kadın nikah memuresi olursa o nikah dairesi ne hale gelir seyredeceksiniz. Efendim teşekkürler ederiz. Sükunet lütfen. Evlenmek üzere müdürlüğümüze müracaat ettiniz. Hayırlı olsun. Bunu bir de sayın şahitlerin karşısında sükunet lütfen. Konuşmayın, beni dinleyin. Evde konuşursunuz. Kızım, bu adamı kocalığa kabul ediyor musun? Ben de olsam ederdim. Ben de olsam ederdim. Beyefendi, bu hanımı karılığa kabul ediyor musunuz? Evet. Nikahta evet diyen erkeğin aklı azdır. Anam bok var, herkes evleniyor ya. Efendim ben de bana verilen yetkiye dayanarak ay bir türlü çocuğa kıyamıyorum. Efendim, Kadıköy Evlenme Dairesi'nde on dakikada bir nikah yapılıyor. Bu nikahları yetiştirebilmek büyük problem. Aslında nikah memuru benim kocamdır. Tuvalete gitti, nikah geç kalmasın diye ben çıktım. Benim nikahım geçerli değil, yerimi kendisine veriyorum. Size de mutluluklar diliyorum canım. Allah mutlu etsin inşallah. İş geldi anıya. Her bölümde anımı anlattım. Size daha yakın olabilmek için özel hayatımı bütün detaylarıyla size anlatmak istedim. Efendim sosyal sigortalarda memurum.
Rahmetli olan ablam bir e, deniz subayı karısı. Orko'da dolaşıyoruz. Bir halı beğendim. bin beş yüz lira halı. Fakat alacak param yok. Ablam dedi ki al bana sonra ödersin dedi. O bana bin beş yüz lira verdi. Ben de o halıyı, hala o halıyı kullanıyorum. O aldım halıyı, ne zaman istersen öde dedi. Fakat onlar da memur olduğu için sıkışmışlar herhalde. Bir iki ay sonra benden halının öde istersen bu parayı bana da lazım dedi. Ya Rabbim nasıl öderim ben bin beş yüz lira parayı? O zaman çok büyük bir para bin beş yüz lira. O arada Kulüp on iki diye bir gece kulübünden bana çalışma teklifi geldi. Gittim, oturduk, konuştuk yüz liraya. Gecede yüz liraya Kulüp on ikide işe başladım. Düşündüm, on beş gün çalışırsam bir buçuk, bin beş yüz lira eder, ablamın borcunu öderim. Eğer devam ettirirlerse beni on beş gün daha çalışırım, o da bin beş yüz lira eder. Böylece kâra geçerim diye düşündüm ve ablama olan borcumu ödemek için girdiğim bu Kulüp on iki çalışması beni buraya getirdi. Doğru olmak, dürüst olmak, borcuna sadık olmak çok mühim bir vasıf. Tavsiye etmiyorum, herhalde öylesinizdir. Sağ olun. Odasına girdim fincan elinde. Odasına girdim fincan elinde. Çocuklar bir sürü şarkı var. Bu şarkı beni çok tahrik ediyor. Düşünebiliyor musun? Böyle kafası dönmüş bir karı büyük bir konakta bir odayı açıyor, içeri giriyor ki fincan elinde herifin. O fincan değil, başka bir şey de şarkıyı değiştirmişler. Odasına girdim fincan elinde. Odasına girdim fincan elinde. Saatin kordonu ince belinde, belinde, belinde. O saatin kordonu da anladın. Ben öyle düşünüyorum, beni nasıl tarif ediyor bu şarkı. Ah odasına girdim ne haller olmuş. Kaşı ile gözü ne yaman uymuş. Dahuymuş, ahuymuş aman aman. Kaşları keman, keman gözleri yaman. Kaşları keman, keman gözleri yaman. Kaşları keman, keman gözleri yaman. Kaşları keman, keman gözleri yaman.